Ödem atıcı çay yapıyorum. Ananaslı. Bunu daha önce yaptım ve çok faydasını gördüm. Gerçekten çok etkili bir çay. Ee, ananas kabuklarınızı atmayın. Buzluğa koyun. Sizler de yapın bence. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Aynı zamanda da suya ekleyeceğim. Burada bir buçuk litre su var. Şöyle yarım ananasın kabukları var. Bunları ekliyorum. Güzelce yıkadım. Şöyle bir tutam maydanoz var. Bunları da ekliyorum. Bir tane çubuk tarçınım var. Böyle beş altı tane karanfilim var. <laughs> Kendimin Dudu Peri gibi hissettim. Şöyle de mısır püskülüm var. Bunu da ekliyorum. Kiraz sapınız varsa siz kiraz sapı da ekleyin. Bende yoktu maalesef. Ee, şöyle açık yeşil çayım var. Bundan da bir yemek kaşığı ekleyeceğim şimdi. Sizde varsa normal yeşil çay da ekleyebilirsiniz. Ben bunu daha çok sevdiğim için bundan ekliyorum. Fark etmez yani, istediğinizi ekleyebilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı da yeşil çay ekliyorum. En önemlilerden limonu söylemeyi unuttum. Böyle yarım limonum var. Onu da kabuğuyla birlikte ekliyorum. Altını açalım. on on beş dakika kadar kaynayacak. Daha sonra içindeki malzemelerle birlikte soğumaya bırakacağım. Biraz soğuduktan sonra da süzüp sürahime alacağım. Ee, içimi çok güzel oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Hiç yani zor ya da kötü değil. Gayet iyi. Ee, tavsiye ederim sizlere de bunu yapmanızı. Yani içerisindeki eksik malzemeleriniz olabilir. Onları koymanıza gerek yok. Yani hepsi bir arada olunca daha güzel etki yapıyor ama olmasa da olur yani. He-, hepsi olmak zorunda değil. Mesela mısır püskülü yoksa olabilir. Ee, kiraz sapı varsa dediğim gibi ekleyebilirsiniz. Taze zencefiliniz varsa ekleyebilirsiniz içerisine. Çok güzel olacaktır. Tavsiye ederim yani, ben denedim. Güzel sonuç aldım. İnşallah sizler de güzel sonuç alırsınız. Deneyenlerden yorum bekliyorum. Ee, ve Instagram'dan mesaj bekliyorum. Çayınızı yaparsanız da fotoğrafını bekliyorum.